Günaydın herkese, selamlar. Sabah açılımı böyle içimden geldi. Bugünün enerjisi kolektife nasıl sirayet edecek diye içimden geldi, bakmak istedim Rumi destemle. 22.02.2022 enerjisi kolektifte nelere sirayet edecek? Hangi enerjiler verecek kolektife? Buna bakmak istedim. Çok kısa bir açılım yapacağım. Ruhani, arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Biraz ruhunuzu, benliğinizi temizleme günü. Belki de kötü düşünceleriniz, kötü hisleriniz varsa birine ya da kendinize ya da kendi hayatınıza dair. Biraz bunlardan arının, içinizi boşaltın, içinizi dökün. Kılıç ikilisi. Evet, o kadar birbiriyle uyumlu geldi ki öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Öz saflığınıza ulaşmanız gereken bir gün. İçinizdeki kötülükleri, negatif enerjiye bakın, bu şey de olabilir. Kendi hayatınızdan ya da bir durumdan memnun değilsinizdir ve o sebeple kötü enerji çalıştırıyorsunuzdur. Hiçbir şey yolunda gitmiyor, her şey kötüye gidiyor gibi mesela. Bunlara sırtınızı bir dönün diyor Rumi. Bunları bir artık bırakın. Ve büyücü, evet. Artık bir şeyleri, artık içinizdeki güce odaklanın. Potansiyelinizin farkına varın. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Belki de benim bu sabah bu videoyu çekmem ve bu bilgiyi size ulaştırmam gerekiyordu. Burada potansiyelinizin farkına varın. Aslında siz her şey iyi de sizin elinizde, kötü de sizin elinizde. Özgür iradenizle, hür iradenizle içinizdeki negatif duygulardan, kötü düşüncelerden arınma günü olsun bugün. Çok güzel çıktı enerjiler. Çok güzel mesajlar aldık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.